Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sevgili dostlarım, canlar, enerjiniz bol olsun inşallah. Evet, gene bugün burçları tanıtıyorum serisinde Koç burcunu tanıtmak istedim. Çünkü bir yorumcum, bana değerli takipçim bir yorum yapmış bana. Lütfen Koç burcunu anlatır mısınız diye, tanıtır mısınız diye. Ben de hemen dedim onun için bir video çekeyim. Bu şekilde bugün size Koç burcunu tanıtacağım. Evet, programa başlamadan önce kanalıma abone olup, beğenip, yorum yapıp bir de bildirim sesini açarsanız beni motive edersiniz, memnun edersiniz, mutlu edersiniz dostlar. Evet, Koç burcunu tanıtıyoruz. Koç burcu 21 Mart 20 Nisan arasında olan bir burcumuz. Koç burcu 21 Mart 20 Nisan arasında olan bir burçtur. Bu tarihlerde arasında doğan insanlar Koç burcu olarak anılır. Mottosu yeter ki hevesim kırılmasın. Yeter ki hevesim kaçmasın mottosu, konuşma şekli, hayatı yeter ki hevesi kaçmasın. Bir heves içerisinde hayatlarını geçiren insanlardır. Gezegeni savaş tanrısı Mars'tır. Gezegeni savaş tanrısıdır. Mars gezegenidir. Elementi ateştir. Ateşli bir burçtur. Kadını da erkeği de tutkuludur. Renkleri efendim ateş kırmızısı, nar çiçeği gibi cart renklerdir. Çok severler kırmızıyı ve ateş nar çiçeğini, ateş kırmızısını ve nar çiçeğini çok severler. Uğurlu taşları pırlanta, yakut, demir, ametisttir. Bunları kullanırlar. Genelde bu taşları uğurlu sayarlar. Uğurlu taşlarıdır. Bu yüzden bunları genelde Koç burcu erkeği ve kadına kolye yaparak, yüzük yaparak kullanırlarsa bunlar uğurlu şekilde ve sağlık konularında da etkili olurlar efendim. Şanslı sayısı 9. Şanslı günü salı. 9 numaralı sayılar genelde 9 numara sayısı Koç burcu erkekte de kadında da uğurlu sayısıdır. 9 numarasıyla genelde böyle pilli piyango ya da sayısal bir şeyler oynadıklarında 9 numarasının sayısını kullanmaları gerekiyor. Şanslı günleri salı günleri bir şeye başlayacaklarsa, bir işe başlayacaklarsa, bir şeyler yapacaklarsa salı gününü denk getirerek yaparlarsa, evliliklerinde mesela salı gününe denk getirerek yaparlarsa daha uğurlu ve daha güzel bir evlilik geçirebilirler ya da işleri daha güzel geçer. Anlaşma yapacaklarsa salı gününe denk getirsinler.
Karşıt burcu terazi, düşman burçları diyelim, düşman burcu diyelim. Çünkü hakikaten Koç burcunu terazi burçlu insanlar çok kızdırırlar. Yani çok sinir ederler. O konuda sinir olurlar ve bayağı bir sıkıntılı bir arkadaşlıkları olur Koç burcuyla terazi burcunun. Koç burcunun anlaştıkları genelde Aslan burcudur, Yay burcudur. Bunlarla çok iyi anlaşırlar, çok iyi arkadaşlık ederler. Aslan burcu, Yay burcu yaparlar. Genelde su tabiatlı burçlarla düşmandırlar, ilişki kuramazlar. Kadınlarda böyle kadınlarda erkeksi özellikler sahiptir. Uzun boylulardır, güzel burunludurlar, uzun boylulardır, uzun saçlıdırlar. Genelde siyah saçlı, beyaz tenli olurlar Koç burcu kadınları. Erkekleri de gene siyah saç, beyaz ten olurlar ve kır saçları daha çoktur erkeklerde. Tutkulu ve sadıktırlar. Kadınların özellikleri tutkuludurlar, sadıktırlar. Çok cesaretlidirler. Erkeği de kadın da Koç burcunun en önemli özelliği cesaretidir. Çok cesaretli olurlar. Bayağı bir mesela kimsenin yapamayacağı şeyleri Koç burcu erkeği de kadını da cesaret edip yapabilirler ve aileleriyle birlikte vakit geçirmekten o kadar çok zevk alırlar ki aile boyu birlikte piknik yapmaları, özellikle akşam yemekleri konularında ailesiyle beraber olması konusunda çok önem verirler, çok dikkat ederler Koç burcu erkeği de kadını da akşam yemeklerine, aileyle bir arada olmalarına. Erkekleri cesaretli ve dik kafalı, cesaretli ve dik kafalı. Artı çok hızlı hareket etmiyor. Yani sabırsızdırlar. Çok çabuk her şeyi çok çabuk olsun isterler. Çok çabuk yapmak isterler. Her şeyi çok çabuk yapmak isterler. Eğer biraz zaman geçti mi birden sıkılırlar. Demin mottosu dedim ki yeter ki hevesi kaçmasın gibi derken yeter ki hızlı olsun, çabucak olsun, acelecidirler, çabucak olsun derler. Kendilerini beğenmişlikleri vardır. Biraz kibir ve kendi beğenmişlikleri vardır. Arkadaş canlısıdırlar ama arkadaşlarının ilgisinin başkalarına kaydığı zaman kibir ve bencillik yaparak onlarla bir trip ve tafra yapabilirler. Yani bütün ilginin, alakanın kendilerinin üzerinde olmasını isterler. Yalnız bırakılmaktan hoşlanmazlar. Ortamlarda yalnız bırakılmaktan, ilgisizlenmekten hiç hoşlanmazlar. Erkeklerine söylüyorum, dikkat etsinler. Kadınların en sevdiği çiçekler lale, gelincik, sardunya ve hanımeli çiçeği alıp götürürlerse hanımlarına, sevgililerine, Koç burcu hanımlarına ve sevgililerine lale, gelincik, sardunya ve hanımeli çiçeklerini götürüp de teklif ederlerse bunlar geri çevrilmeyecek güzel şeylerdir.
Vücutlarında kas ağrıları Venüs'ten dolayı, Venüs'ün gelgitlerinden dolayı vücutlarında kas ağrıları, boyun, bel ve kas ağrıları çok yaygın olur. Erkeklerinde de kadınlarında da kas ağrıları yaygın olur. Çok tutkuludurlar. Seks konularında tutkulu ve ateşlidirler. Koç burcunun özelliklerinde bunlar efendim var. Koç burcu insanları gerçekten sevilmeye layık insanlardır. Güzel insanlardır, güzel burçludurlar. Yeter ki onlara ağırdan ve ya da onlara ihanet etmeyin. Bu şekilde arkadaşlığını da evliliğini de iyi sürdürürler. Koç burcu kadında erkeği de ihanete, yalana gelemezler ve hep ilgi alakayı isterler. Biraz aslan burçlarına benziyorlar ama Koç burcu da Aslan burcu da aynı elementten, ateş elementinden olan burçlar genelde ilgiyi, alakayı, sevgiyi çok severler, hoşuna giderler. Yalnızlığı sevmezler. O yüzden de Koç burcu da ilgilenilmesi gereken bir burçtur. Yani ilgiyi seven bir burçtur. Bu şekilde sevgililerinize, Koç burcu olan özellikle sevgilileriniz varsa ilgiyi, alakayı üzerlerinden eksik etmeyin sevgili beyler. Hanımlar siz de erkeklerinizi ilgide, sevgide, ilgide eksik bırakmayın. Artı kıskançtırlar da. Koç burcu kıskanç bir burçtur. Yani arkadaşlarını da kıskanırlar, ilişkilerini de kıskanırlar. O yüzden de pek paylaşımcı bir burç değildir Koç burcu. Paylaşmayı sevmez. Ha, yemekleri paylaşmayı sever. Arkadaş olarak beraber paylaşmayı yapmayı severler. Ortamları severler. Ama arkadaşlarını başka kişilerle ya da sevgililerini paylaşmayı hiçbir şekilde sevmezler. Gerçi kimse sevmez paylaşmayı da. Ama Koç burçları daha çok böyle bir durumda efendim. Sevgili dostlar, Koç burcu olanlarla iyi geçinmek gerekiyor. Koç burcu insanlarıyla iyi geçinmek gerekli. Çünkü çok çabuk küsüp çok çabuk böyle düşman olabilirler. Sevgili dostlar, bugün Koç burcunu yorumladım sizlere. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Hangi burcu istiyorsanız onu yorumlamam için lütfen yorumlara yazarsanız hemen sizin için de tekrardan burçları çekeceğim. Bu serimiz devam edecek. Burçları ve benim eksik kaldığım ya da söylemeyi unuttuğum bir şey varsa lütfen siz yorumlarınızda bildirirseniz beni mutlu edersiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle sizi seviyorum.